Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, yatırım dünyasında bir kural vardır. O da şu. Portföyünüze bir kıymeti eklediniz mesela. Nedir? Dolar. Nedir? Altın, gram altın, hisse senedi ya da kripto. Bunu aldığınız zamanki görüşünüzü e, günler, haftalar, aylar geçtikçe devam ettiremezsiniz. Niye? Çünkü yaşam dinamik arkadaşlar. Yani bugün dünün kopyası değil. Sürekli değişiyor. Yeni olaylar, yeni işaretler, yeni rakamlar karşınıza geliyor. Dolayısıyla burada portföyünüzdeki bu kıymetlerin ağırlığını yeri geldiğinde yeni oluşan durumlara göre değiştirmeniz gerekir. Eğer değiştirmezseniz, ben üç ay önceki görüşüme sadığım, bununla devam edeceğim derseniz evet yine kazanabilirsiniz ama getiri oranınız oldukça düşer. Vermek istediğim mesaj şu arkadaşlar, bugün Merkez Bankası'ndan ve bir Amerikalı yatırım şirketinden doların ve gram altının geleceğiyle ilgili önemli sinyaller verildi. Haliyle portföyde bunların ağırlıklarını tekrardan düşünmemiz gerekiyor. O yüzden bu düşünceyi yapmanız adına ben size bu olayları anlatacağım ve şahsi yorumumu da birazdan arz edeceğim. Gerisi tabii ki son takdir size ait olacak. Kıymetli arkadaşlarım, bakın üç tane veri var dedik. Bu olaylar nedir? Evvela bunları bir alalım ekrana. Ondan sonra da bunların üzerinde konuşalım. Neden portföyde ağırlıkları değiştirmemiz gerekebilir? Bunu tartışalım. Buyurun izleyelim. Değerli arkadaşlarım, birinci haberimiz Türkiye'deki bu yüksek faize ilginin artmaya devam ettiğini gösteriyor. Haliyle bu ilgi arttıkça Türkiye'ye dolar akışı, elbette ki bunun bedeli yüksek faiz. Bu faizi de zamlar ve vergilerle biz ödüyoruz. Ama merkezin bir şekilde dolara ve liraya olan yaklaşımını değiştiriyor arkadaşlar ve e, belki de elini güçlendiriyor diyebiliriz. Elbette ki bu ilginin ve sermaye akışının doları düşüreceğini kesinlikle iddia etmiyoruz. Ama burada bir yaklaşım değişikliği ve haliyle merkezin oyun planına bir uygun durum var. Şimdi bunu açalım. Ne demek istiyoruz? Bakın PIMCO Amerikalı e, bir fon yöneticisi. Buradaki yönetici diyor ki enflasyon endişeleri nedeniyle sizin Merkez Bankanız kısa vadede sıkı para politikasını koruyacaktır. Yani yüksek faize devam edecektir. Geçen yılın sonlarında artırdığımız Türk varlıklarına da olumlu gözle bakmaya biz devam edeceğiz diyor. Dolayısıyla bakın buradaki hadise, evet bu yüksek faiz Amerikalı ve Avrupalı sermaye gruplarının ağzının suyunu akıtmaya devam ediyor.
İşte bu nedenle az önce söylediğimiz gibi bu sermaye akışı devam edecek. Bu da haliyle elini güçlendirecek. Diğer habere gelelim. Bakın diğer habere, bunlar hep birbirini destekleyecek nitelikte. Şimdi diyor ki Merkez Bankası bankalara gönderdiği yazıyla kotasyon yöntemiyle gerçekleştirilen döviz karşılığı Türk lirası swap işlemlerine yirmi beş Temmuz'dan itibaren son verecek ve en altta da diyor ki Merkez Bankası T L sterilizasyonu için yerel bankalarla spotta döviz satımı yönlü döviz ve altın swap ihalelerine başlayacağını salı günü açıklamıştı. T C M B T L sterilizasyonu demek şu: piyasadaki fazla Türk lirasını çekmek için, bakın işte burada yaklaşım değişiyor. Ne yapıyor? Döviz satımı ya da altın satımı. Şimdi merkez likiditeyi, yani bu biriken parayı çekmek için döviz ve altın verecek demek. E eskiden ne yapıyordu arkadaşlar? Şunu yapıyordu. Dövizi ve altını alıyordu. Niye alıyordu? Çünkü bilançosunda ihtiyacı vardı. Lira veriyordu. O dövizi altına alıyordu. Dolayısıyla bakın burada bir yaklaşım değişikliği karşımıza çıkıyor. yirmi dört Temmuz'da bankalara gönderilen bir yazıyla. Neden? İşte birinci habere bağlıyorum ben bunu. Sadece PIMCO değil, diğer sermayedarların buradaki güçlü girişleri e, merkeze böyle bir e, hamle yaptırabilmiş. Bir haber de şu arkadaşlar, bu elin güçlendiğine dair. Ne diyor? Merkez Bankası Suudi Arabistan ile depo alım işlemini sonlandırdı diyor. E, swapları azaltarak parasal aktarım mekanizmasını daha doğrudan bir yapıya ulaştırmayı hedefleyen Merkez Bankası rezervlerdeki üçüncü ülkelerin varlıklarını da oyundan çıkarıyor. Yani sermaye güçlendikçe, akış güçlendikçe ne yapıyor? E, Suudilerle bir beş milyar dolar tutarında depo alımı yapmış, Suudilerden almış. Bunu, bu tabakatı sonlandırdığını söylüyor. Ne yapıyor? E, bu tarafa veriyor. İşte bakın bu üçünü yan yana koyduğumuz zaman burada evet dolar düşecek demiyoruz. Altını bir kez daha çizelim. Ama merkezin elinin bu yüksek faizle oldukça güçlendiğini görüyoruz. Peki bunun sonuçları ne olur dolar T L'de? Yatırım stratejimizi çizerken işte bakın bu gelişmeleri hesaba katmak lazım. Yani bir ay önce, iki ay önce bir görüşe körü körüne saplanmakla portföy idare edilmez. Bu gibi haberler çıktığında dümeni nereye kıracağız ya da ne gibi değişiklikler olur, hedef nasıl değişir, bunu konuşmak, tartışmak gerekir. Hadi o kısma gelelim şimdi. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de dolar T L'nin nereye gideceği konusunda tabii ki Merkez Bankası'nın çok önemli bir misyonu var. Burada karıştırmamamız gereken bir noktayı işaret etmek istiyorum ki o da şu. Dolar T L'nin mevcut seviyesi elbette ki baskılanmış bir seviyedir.
Yani Merkez Bankası geçmiş yıllarda arka kapı operasyonlarıyla basıyordu. Şimdi Türkiye'ye gelen sermaye ile basıyor. Aslında yani dönüp ihracatına, açığına baktığınız zaman, rezervini saydığınız zaman tabii ki kurun daha yukarıda olması gerekiyor ama bu kurun yukarı çıkmasını engellemekle mükellef olan, görevi olan bir siyasi otorite ve haliyle ona bağlı bir aparat Merkez Bankası var. Şimdi bizi ilgilendiren nokta olayın ne olması gerektiği değil. Olayın ne olduğu ve nereye doğru aktığıdır. Haliyle ya hayır ben kabul etmiyorum, bu kur daha yukarı gidecek. İyi peki sen kabul etme ama bir gerçek yani tefeci sermaye geldikçe de kura basılıyor. Kura basıldıkça da senin üç ay önce dört ay önce hayal ettiğin seviyeye ulaşması imkansız hale geliyor. Burada akılcı olan şudur. Bu verileri alarak bunlara göre davranmak, yani şahsi portföyünüzün karını en yüksek düzeye maksimize etmek akılcı olandır diye düşünüyorum. Peki o zaman bu üç haberden çıkardığımız sonuçlar nedir? Bunları bir masaya koyalım arkadaşlar. Bakın, birincisi şu. Rezervler güçleniyor arkadaşlar. Bunu görüyoruz. İşte e, Merkez Bankası'nın ben en son analitik bilançosuna baktığımda eksi altmış beş milyar dolarları konuşuyorduk sizle. Şimdi yirmi milyar doların üstüne çıktığını görüyoruz. Tabii ki bu rakam yeterli değil. Yani sizin iki yüz otuz iki yüz kırk milyar dolar kısa vadeli borcunuz varken yeterli değil. Ama en azından bir uçurumdan dönüşü simgeliyor. Ve bu durum tabii ki piyasada yıl sonu otuz dokuz ile kırk iki arasında e, tahminlenecek bir kurun karşımıza çıkacağını gösteriyor. İşte dün dedik İş Bankası'nın tahminleri var, Morgan Stanley'in var, J P Morgan'ın var. E, bir sürü kurum e, dolar T L tahmini yapıyor. Bunları tek tek anlatmaya gerek yok. Bant otuz dokuz kırk iki arkadaşlar, bu kadar net. E, ve haliyle bu aralık gerçekleşecek gibi diyelim birinci madde için. İkinci madde, Ekim-Kasım ayında önceki videolarda söylediğimiz bir konu vardı. Enflasyon arttığında ne olacak? Haliyle bakın burada bu haberlerden gördüğümüz Merkez Bankası'nın e, sonbaharda ters bir senaryoya karşı baskı yapabilmesi adına elindeki cephaneyi artırdığını görüyoruz. Bu da ikinci bir sonuç olarak söylenebilir. Bakın bunları yan yana koyup bir sonuca gideceğiz sonra. Üçüncüsü, peki bütün bu haberler, bu anlattığım aslında ekonomi yönetimi için bir başarı mıdır değerli arkadaşlarım? Cevabım kesinlikle hayır. Neden? Siz rezervi ihracatla artırmıyorsunuz. Bakın her videomda bunu vurguluyorum. Önemli olan neydi? Yüksek teknoloji üretmek, bunu satmak, ihracata dönük bir ekonomiyle rezervi biriktirmek önemliydi. Peki biz nasıl rezerv biriktiriyoruz? Biz rezervi ne yazık ki tefeci sermayeyi çağırarak, Emekçinin alın terini yüzde elli faizle Amerikalılara ve İngilizlere hediye ederek biriktiriyoruz. Dolayısıyla bakın burada bir başarı yok. Ama birçok arkadaşım ya bu bir başarısız bir durum deyip ondan sonra doların çok daha fazla yükseleceğini tahminlemeye çalışıyor ama yanlış. Niye? Bakın bu girişler, bu bir bilinçli tercih, yüksek faiz vermek haliyle kuru tutuyor ya da kurun otuz dokuz kırk iki arasına kademeli yükselişini sağlayacak. Neden yapacak bunu da iktidar? Tabii ki kura bağlı olarak enflasyon başını fazla ağrıtmasın. Enflasyon çok çıkmasın, çıkacak enflasyon ama anormal çıkmasın, iki bin yirmi sekiz seçimlerinde bir avantaj sağlasın diye gelecek kuşakların bir şekilde bizlere son derece kötü sözlerle anacağı bir duruma bizi sokuyor arkadaşlar. Gelecek kuşaklara burada çok büyük haksızlık yapılıyor diyebiliriz. Şimdi dördüncü maddede şu, hedefin kırk olduğunu düşünelim. Yani otuz dokuz kırk iki kırk olduğunu düşünelim. Dolayısıyla burada portföylerde biz hala dolar almaya devam ettiğimiz zaman sizin burada yıl sonu getiri şansınız ne olacak değerli arkadaşlarım? yüzde yirmi. Haliyle ben burada bu saatten sonra yüzde yirmi getiri için portföyde yeni alımlarda arkadaşlar dolar ağırlığının artırılmasının pek mantıklı olmadığını düşünüyorum. Buna katılmayabilirsiniz tabii ki. Ama bakın hesap ortada. Ekonomi kötü, emeklinin durumu kötü, vatandaşın durumu kötü. Lakin dolara basılıyor ve sonuç itibariyle ben dolar olarak baktığımda kendi portföyümdeki doların getirisi beni ilgilendiriyorsa yüzde yirmi bir getirin nedeniyle benim bunu portföyümde ağırlığını artırmam mantıklı olmayabilir diyorum. Beşinci madde şu. Peki o zaman alternatiflerde bir değişiklik olabilir mi? Gram altında arkadaşlar dolara bağlı. Eğer gram altında yani Fed'in Eylül'de bir faiz indirimi olursa ya da Orta Doğu'da yine bir çat pat, e, patlarsa bu altını yukarı doğru hareketlendirir. Ama baktığımızda an itibariyle tabii konuşuyoruz. Orta Doğu'da stabil bir durum. Fed'in de Eylül, Ekim gibi bir indirme ihtimali var. O zaman bakın burada dolardan ziyade altını e, götürecek olay Fed'in faiz indirimi olabilir. Ama bu da yani çok büyük artılar yaratmayabilir gram altın açısından baktığımda. Peki borsaya baktığımda e, burada arkadaşlar bir gri listeden çıkma kararı, not artırımı ve gelecekteki not artırımları var. Çünkü bütün notların görünümü pozitif. Bu önümüzdeki dönemde not artacak anlamına geliyor. O zaman burada bizim yapmamız gereken arkadaşlar seçerek hisse almaktır.
altı aylık bilançolar başlamıştır arkadaşlar. Burada seçerek almak gerekir. Bakın mesela kamuoyunda söylendiği için ben de burada dillendireceğim. Morgan Stanley çıktı, Türk bankacılık raporu yayınladı. Akbank'a doksan beş lira, garantiye yüz elli yedi lira dedi. Şimdi Akbank olarak düşündüğüm zaman nereden baksanız yüzde kırklık bir getiri sunuyor. Şimdi altı aylık bilançolarda sıkıntılı gelecek ama bu bilançoların dip nokta olduğunu ve bundan sonra bankacılık hisselerinin yukarıya toparlanacağını söylüyorlar. Hadi bankacılığı geçtim, almıyorsunuz. Dini hassasiyetiniz de olabilir. Hava yolları mesela meşhur olduğu için dönüp ben iş portföye baktığımda, iş yatırıma baktığımda daha doğrusu hedef fiyat olarak mesela dört yüz seksen beş lira var. Gidin, yani şunu söylemek istiyorum. İşte dört yüz seksen beş lirada bugünkü kapanıştan yüzde elli beş yüzde altmış arası bir getiriyi sunuyor. O zaman doların ben, e, sınırlı bir artış içinde baskıyla tutulduğu bir atmosferde ağırlığı birazcık hisseye seçerek arttırmanın mantıklı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Burada tabii ki çalıştığınız aracı kurumla bir şekilde konuşun. Model portföylerinde altı aylık bilançolara göre neyi önerdikleri, hedef fiyatın ne olduğunu ve yüzde kaç potansiyel olduğunu mutlaka konuşun. He, bunu orayla yapın. Yapmazsanız bizde de yapabilirsiniz. Bizim biliyorsunuz bir Anadolu Aslanları grubumuz var. altı aylık bilançoları biz akşam analiz edip sabah veriyoruz ki burada bizim isabet oranımız yüzde doksanın üzerinde arkadaşlar. Artı diğer aracı kurumlara ek olarak Türkiye'nin en iyi yatırımcı okulu da bizde. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu enflasyon gelirlerdeki düşüş devam edeceği için sizin ya e-ticaret ya başka bir ticaret ya da borsada ticareti öğrenmeniz lazım. Devam edelim şimdi. O zaman hissede bir ağırlık artırı seçici yapabiliriz. Şimdi tabii ki bu analizde biz dedik ki dolarda yüzde yirmi potansiyel ama ve lakin geleceği konuşuyoruz. Haliyle bakın üç tane yeni olay çıktı. Merkezin eli güçlendi dedik. Sonbaharda kura daha kuvvetli basabilir ve suyu kendi isteği doğrultusunda akıtabilir diyoruz. Peki tersi bir e, durum oluşmaz mı? Yani dolarda yüzde yirmiden fazla bir artış. Tabii ki bu analizde doları da kırkı aştıracak. Merkezin sıkı para politikası yaparken siyasetin yani Erdoğan'ın karşı çıkma ihtimalidir. Bunu her videomda söylüyorum. Burada da bu senaryoda da bunu zikretmem lazım. Bu işin bir de tersi var. Tersini de düşünmek lazım. İşte işler o noktada kontrolden çıkar. Ya da bakın şu da ihtimal dahilindedir. Diğer risk enflasyonda sonbaharda hani Merkez Bankası karar metninde diyor ya, öngörülemeyen sert bir artış olduğu zaman ben faiz artırırım diyor. Ha böyle bir durumu siyaset kabul eder mi? Etmez. elliyi aşağıya indirmeyi deneyecekler sonbaharda. Haliyle bir de enflasyonun yukarı gittiği dönemde ekstra faiz artışına sanayi odası, ticaret odası, A K P'si, osu busu herkes karşı çıkar arkadaşlar.
Cumhurbaşkanı bunu kabul etmez. Bakın bu da bir çatışma riski olarak kurun yukarı gitmesini sağlayabilir. Yani iki tane şerhim var burada anlattıklarımıza. Ancak tabii şunu da ekleyelim ki rezervlerin geçici bir sermaye ile dolmuş olması da haliyle siyasetin, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın eskisi gibi yani böyle vurdu kırdı yapamayacağını bize gösteriyor. Çünkü çok hassas durumda. Yani girmiş bu sermaye, hep diyoruz ya, aynı hızla da çıkabilir, hatta çok daha yüksek hızla da çıkabilir. E, öyle bir çıkış olduğu zaman da kuru artık nereden toparlarız orasını da Allah bilir. Dolayısıyla e, böyle bir itirazın siyaset kısmından gelme ihtimalinin, yani bu bahsettiğim iki şerhin hayata geçmesinde de bir zorluk olduğunu düşünüyorum. Açıkçası buna cesaret edemezler diye değerlendiriyorum. O zaman sonuca varacak olursam burada arkadaşlar, çok uzatmadan, hissede ağırlık artır. E, gram ve dolarda yeni pozisyon açma, gelen bir param varsa eski pozisyonlarını da koru, devam ettir. Çünkü bakın dolar düşecek kesinlikle demiyoruz. Eski pozisyonlarınızı koruyabilirsiniz. Bu yeterlidir diyoruz. E, haliyle arkadaşlar burada e, birazcık daha getiri aramamız lazım. Koruma ve getiri. Tabii ki dolar bir koruma sağlıyor. Daha güvenli bir liman ama arkadaşlar şimdi eğer burada çıkıp bir Amerikalı kurum ya biz bu Türk varlıklarına çok sevdik diyorsa, e, ilgi devam ediyorsa, merkez çıkıp e, Suudilerin hesabını kapatıyorsa demek ki bir akış var. Hani cash flow diyorlar, bir nakit akışı var burada. E, o zaman e, burada buna göre de e, davranmamız gerekir diye ben düşünüyorum arkadaşlar. E, güvendense, güvendense yani söylemek istediğim şu, çok uzattım. Getiriyi önceleyecek, getiriyi e, odakta tutacak bir anlayışa girmemiz lazım diye değerlendiriyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.